Merhaba merhaba, bu bir altın videosu. Tabii içinde dolar da var, borsada. Gram altında yeni senaryo üç bin iki yüz kırk lira. Bugün sekiz Mart. sekiz Mart'ta benden bir altın videosu gelmesi aslında tesadüf değil. Kadının emeğinin karşılığı gibi. Tek başına bir kadının, bir habercinin mücadelesinde destek olan, konuk olan, izleyen, abone olan, yorum yazan, beğenen herkese, her birinize çok ama çok teşekkürler. Müthiş bir hediye aldım bugün. Tek başına bir kadın neler yapabilir? Melda Yücel T V bunun en güzel yanıtlarından yalnızca biri. Desteğiniz olmasa olmazdı. Evet, bu bir altın videosu. Zira kadın da altın gibidir. Ne bir çamur tutar ne de bir leke. Değeri bilindikçe parlar. Kadın sabırlıdır. Altın yatırımcısı da sabırlıdır. Mesela benim sonsuz, belki de sıkıcı bir sabrım vardır. Azmim sonsuzdur ama hırs değil, asla değil. Altın yatırımcısı da bilir. Sabrın sonu hep kazançtır. Mesela borsa yatırımcısı öyle değildir. Her ne kadar uzun vadeci olun dense de borsa yatırımcısı tez canlıdır. Hemen kazanç ister. Ama altın, altın yatırımcısıysanız bilirsiniz. Bir veriyle pes etmezsiniz. Çünkü beklemeyi, her türlü engele rağmen pes etmemeyi öğrenmişsinizdir. Az sonra altında son senaryoları paylaşacağım. Ama öncesinde montajından içeriğine tek başına emek veren ve bunu habercilik aşkıyla gönülden yapan Melda Yücel'e, yani bendenize bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde çok güzel bir hediye veren sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bugün tek başıma çıktığım YouTube'da kırk bin aboneye geçtik. İzlenmeler de etkileşimde şahane. Tüm emekçi kadınlarımızın, kadın varsa zaten emek vardır. Tüm kadınlarımızın hakkaniyetle yaşadığı, çalıştığı, emeklerinin karşılığını aldığı bir dünyaya diyelim. Aslında emeğin kadını erkeği yoktur. Verilen değeri vardır. Kadını ile erkeğiyle emeklerin karşılığını aldığımız, mutlu olduğumuz bir dünyaya deyip hemen altıncıları daha fazla sabırsızlandırmadan başlıyorum videoya. Altıncılar, güzel günler bekliyor sizi. Parıldayan günler. Gram altında yeni senaryo üç bin iki yüz kırk lira. Başladık bile. Ons altın ben bu videoyu çekmeye başladığımda A B D tarım dışı istihdam verisiyle iki bin yüz seksen beş dolarla rekor kırdı. Gram altınsa dolar desteğini arkasına alıp iki bin iki yüz kırk altı lirayla rekora yenisini ekledi. Yani yatırımcıyı yine enflasyondan altın mı koruyacak Melda? Ne zamanki Fed faiz indirecek, altın, gümüş daha da parlayacak. A B D Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın bankanın bu yıl faiz oranlarını muhtemelen düşüreceğini yinelemesinin ardından bir de üzerine gelen tarım dışı verisiyle ons altın dördüncü günde de üst üste rekor tazeledi.
A B D'de tarım dışı istihdam verisi kritik veriydi. Gerçekten hakkını da verdi. Aslında Şubat'ta beklenti üstü iki yüz yetmiş beş bin arttı. Beklenti yüz doksan sekiz bin artıştı. Daha önce üç yüz elli üç bin olarak açıklanan Ocak ayı istihdam artışı ise iki yüz yirmi dokuz bine revize edildi, aşağı çekildi. Daha da şaşırtansa Şubat'ta işsizliğin artması oldu. Verilere göre Şubat'ta işsizlik yüzde üç virgül yediden yüzde üç virgül dokuza çıktı. Aslında verinin beklentinin çok üzerinde gelmesi altıncıların keyfini normalde kaçırabilirdi ama olmadı ve ilk tepkide ons rekorla dediğim gibi iki bin yüz seksen beş doları da aştı. Ama sonra iki bin yüz yetmişlerin de altına geri çekildi. Gramsa iki bin iki yüz yirmi beşlere dek ben bu videoyu çekerken. Bu arada Avrupa Merkez Bankası Fed'den daha önce faiz indirimine başlarsa Euro için iyi değil. Bu notu düştüm, devam ediyorum. Neyse, A B D'de tarım dışı istihdamın yüksek gelmesiyle enflasyon yüksek, istihdam güçlü diyeceklerdi ve altın düşecekti. Ama işsizlik yüksek gelince ons altını ilk tepkide düşürmedi. Önce dediğim gibi iki bin yüz seksen beşlere kadar çıkardı. Yarım saat sonra iki bin yüz yetmişlerin de altına çekildi. Ama tarım dışı istihdam yüz doksan sekiz bin ve altı gelseydi ons altın asıl o zaman coşardı. Siz o zaman seyredeseydiniz rekorun seviyesini. Niye? A B D'de resesyon başlıyor diye. Ekonomistlerin çizdiği senaryo bu. Ama görünen köy kılavuz pek de istemiyor. Altın bu yıl düşse de çıksa da, hani zikzaklar çizse de uzun vadede altın altındır. Altın kazandırır. Ne dedim başta? Altın yatırımcısı sabırlıdır. İşte Mart'a kadar da sabretti ve Mart altın için çok iyi başladı. Uzun süredir beklenen o sert yükseliş geldi. Fiyat geçtiğimiz hafta Cuma günü hatırlayın bir günde yüzde ikiye yakın yükseldi. Ons altın o gün iki bin seksen beş doları gördü. İçeride dolar kurundaki artış da eşlik edince gram altın iki bin yüz lirayı aşarak rekor kırdı. Bu hafta geneline baktığımızda ons altın iki bin yüz seksen beş doları, gram altın iki bin iki yüz kırk altı lirayı geçti ve böylelikle onsu yüzde altı buçuk, gram yüzde dokuza dek değer kazanmış oldu. Altınla ilgili tahminleri az sonra paylaşacağım. Yükselişin nedenlerini tek tek anlatacağım ki önümüze bakalım. Ama altına geçmeden önce daha önce T L tahminiyle şaşırtan Goldman Sachs ve I M F eski ekonomisti Robin Brooks'un yeni açıklamasını paylaşayım. Brooks, Mısır poundunda devalüasyonun kaçınılmaz olduğunu ve gerçekleştiğini söylüyor. Mısır para birimini biliyorsunuz serbest bıraktı. Mısır poundu dolar karşısında yüzde altmış yükseldi. Sıkı durun, Brooks şimdi sırada otuz bir Mart yerel seçimlerinin hemen ardından Türkiye var diyor. Geçen yıl Ekim ayında dolar T L'nin adil değerinin yirmi bir seviyesi olduğunu söylemiş ve şaşırtmış ve tepki toplamıştı. Şimdi böyle söylüyor, bakalım ne olacak? Dolarla ilgili tahmini paylaşıyorum çünkü Gram altının fiyatını iki şey belirliyor biliyorsunuz. Biri dolar T L kuru içerisi, diğeri ons altın fiyatı. Şimdi her ikisinde de hızlı artışlar var. O yüzden e, bu denli sert yükselişler oluyor işte hem ons hem gram hesabında. Geçtiğimiz hafta ons altındaki yükselişi Amerika'da açıklanan üç veri destekledi. İlk olarak çarşamba günü Amerika'da düzeltme büyüme rakamı geldi. Dördüncü çeyrek için daha önce yüzde üç virgül üç olarak duyurulan büyüme yüzde üç virgül ikiye revize edildi. Bu olumsuzluğun ardından Perşembe günü kişisel gelirler ve tüketim harcamaları rakamları açıklandı. Tahminlere paraleldiler. Enflasyon için olumsuz sinyal görülmedi. Diğeri Cuma günü yayımlanan Michigan Tüketici Güven Endeksiydi. Eskiden biz e, C N B C'deyken bu veriyi çok dikkatle beklerdik biliyor musunuz? Demeden edemedim, devam ediyorum. Bu anket enflasyonda yıllık artışın neredeyse üç yılın en düşük seviyede olacağına işaret etti. Yani neden takip ettiğimizi hatırlattı bize. İşte bu rakamlar ons altına doping oldu. Fed'in Haziran ayında faiz indirimine gitme ihtimali de artmış oldu. Bu hafta Fed Başkanı Powell konuştu. Bu yıl faiz indirimine gidileceği mesajını verdi. Dolar endeksi yüz üç puanında altına sarktı. Dolar dünyada değer kaybettiğinde ons altın yükselir. Tahterevalli dengesini size anlatmıştım. Basit denge. Aralarında ters bir korelasyon var yani. Piyasada şu an Haziran'da faiz indirimine gidilmesine yüzde yetmiş üç ihtimal veriliyor. Tam tersine ise yüzde otuz altı. Zaten altın fiyatı neden zayıflamıştı? Sene başında piyasa fiyatlamaları indirim için Mart ayını işaret ediyordu değil mi? Ardından Mayıs'ı, ardından Haziran'a kadar gitti. Son olarak Haziran için indirim tahminleri de riske girmeye başlamıştı. Gelen veriler ve açıklamalar derin bir oh çektirtti, rahatlama getirtti altın yatırımcısına. Bugün de işte tarım dışı istihdam rakamı onun için dikkatle takip ediliyor. Başta da söyledim senaryoyu. Son hareketlilik altın fiyatı tahminlerinde de kara bulutları dağıtıyor aslında. İ N G daha önce altın için riskler artıyor demişti. Ben de aktarmıştım sizlere. Son yükselişlerden sonra tahminimiz riske girdi mesajı vermişti. Bu vurgusundan vazgeçti ve iki bin yirmi dört son çeyrekte ons altının iki bin yüz elli dolar olacağı beklentisini yineledi ki bu seviyeler işte görülüyor diyebiliriz aslında. Devam eden savaşların ve yaklaşan Amerikan seçimlerinin jeopolitik belirsizliği arttığına dikkat çekiyor banka. Aslında altında küresel açıdan fiyatı etkileyen bir iyi bir de kötü haber var. Bitcoin. Bitcoin'ciler mutlu bugünlerde ama Bitcoin fonlarına yönelimin artması altın fonlarına yatırımı azaltıyor. Ocak ayında çıkışlar yaşandı. Şubat'ta da bunun sürmesi bekleniyor. Yani global yatırım fonları şu an altından uzak duruyor. Ama iyi haber, bu çıkışlar altına pek de zarar vermiyor. Çünkü merkez bankaların alımları o açığı kapatıyor. Merkez bankaları dördüncü çeyrekte rezervlerine tam iki yüz yirmi dokuz ton daha altın ekledi. Çin ve Polonya merkez bankaları Altın alımlarını üstelik hızlandırdı. Bu alımlar sürüyor. Fed için zaten Haziran ayında faiz indirir tahminleri de vardı. Tahminlerde de çok bir oynama yok aslında. Son gelişmelerin fiyatları bu kadar etkilememesi gerektiğini söyleyenler de var. Ayrı bir görüş ve doğru da olabilir. Metals Daily C E O'su Rose Norman'a göre yükselişin ardında merkez bankalarının alımları var. Bunu Türkiye'de bazı analistlerden de bizzat duydum. Henüz Mart ayının resmi rakamları olmadığı için kanıt yok. Ama Çin Merkez Bankası'nın alım yaptığı zaten biliniyor. Az önce de sizinle paylaştım. Merkez bankaları neden alımlarını hızlandırdı? Hatırlatalım. Arkasında önemli bir haber akışı olduğu düşünülüyor. Amerika'nın Rusya'ya dolar üzerinden yaptırım uygulaması altın talebini çok artırdı mesela. Dünya merkez bankaları da kendilerini olası senaryolardan, finansal risklerden korumak için kendilerini altından bir anlamda siper oluşturuyor. Kasalarına tıka basa altın stokluyorlar. Çünkü Amerika Rusya'nın üç yüz milyar dolar büyüklüğündeki dondurulmuş varlığına el koymak istiyor. Bunu G yedi ülkeleriyle tartışıyorlar. Ama şu an için alınmış net bir karar yok. Rusya ise bu öneriyi yirmi birinci yüzyıl korsanlığı olarak nitelendiriyor. Eğer gerçekleşirse sert bir misilleme yapılacak diyor. Yani jeopolitik riskler şu an çok fazla artmış durumda masada hala. Fed sıkı para politikasını gevşettiği anda jeopolitik riskler doğrudan fiyatlanmaya başlanacak. Bu da aslında altına yarayacak. Bu videoya bir de senaryoya gelin ekleyelim. Altın artık Bank of America analistlerinin iki bin dört yüz dolarlık yıl sonu tahminine daha yakın, çok yakın. Bunun gerçekleşmesi daha mümkün. Onlar ne demişti? Altın yaz aylarında parlayabilir. Eğer bu olursa, ki şu an bu noktadan çok uzakta değil. İleride dolar en iyimser tahminle yıl sonu kırk iki lirayı görürse, vadeli işlemler piyasasında dolar kuru için sene sonu kırk üç lira baz alınıyor aslında. Ben senaryoma ama şunu koyuyorum. Gelin o fiyatlamadan bir lira daha düşük koyalım senaryoya. Gram altın bu tabloda yıl sonu üç bin iki yüz kırk liraya çıkıyor mu? Çıkıyor. Yani ne kadar? yüzde kırk yedi artıyor. Tabii ki daha düşük de kalabilir. Ama bu seviyeleri görmesi kuvvetle muhtemel. Çok olası. Eğer bu gerçekleşirse on ayda yüzde kırk getiri sağlanır. Yeter mi? Yetmez mi? on aylık enflasyonun üzerinde getiri sağlar aslında. Ama bir uyarı da yapmak isterim. Hiçbir yükseliş sonsuza dek sürmez. Aynı düşüşlerin sonsuza dek sürmediği gibi. Buralardan satış gelmesi de mümkün mü? Mümkün. Bir şeyin fiyatı çok yükseldiği zaman almak için acele etmek pek mantıklı değil. Ama altın için herkes çok şey vaat ediyor diyor. Kulakta kabartalım.
Bu arada TÜİK enflasyonuna göre Şubat'ta en çok kazandıran borsa oldu. Buna göre aylık en yüksek reel getiri yurt içi üretici fiyat endeksi yani Y Ü F E ile indirgendiğinde yüzde dokuz virgül yetmiş dört, tüketici fiyat endeksi yani TÜFE ile indirgendiğinde ise yüzde sekiz virgül doksan bir ile Bist yüz endeksinde gerçekleşti. Yani borsa kazandırdı Şubat'ta. TÜFE ile indirgendiğinde mevduat faizi brütte yüzde bir virgül yetmiş altı, Amerikan doları yüzde iki virgül sıfır dokuz, D I P S yüzde iki virgül altmış sekiz, külçe altın yüzde üç virgül sıfır yedi ve Euro yüzde üç virgül on bir oranlarında yatırımcısına kaybettirdi. Peki bundan sonra? Bugün günlerden Fitch. Zamanında Fitch yine Fitch'liğini yaptı demişti. Çok tartışılan bir ekonomi bakanımız. Yine Fitch Fitch'liğini yapar mı yoksa notta iyileştirmeyle gelir yüzümüzü güldürür mü? Takipteyiz. Haberin bugünü yani Cuma'yı cumartesiye bağlayan o saatlerde yirmi üçten sıfır sıfıra o saatlerde gelmesi bekleniyor. Piyasalardaki genel beklenti Fitch'in Türkiye'nin durağan olan kredi notu görünümünü pozitife çıkaracağı yönünde. Olası bir not artışı piyasalar tarafından tabii ki olumlu algılanacaktır. Fitch'e göre şu an Türkiye ile aynı nota sahip ülkeler ne mi? Kamerun, Moğolistan ve Kenya. Hatta Ruanda, Uganda, Namibya, Ürdün. Yok artık Melda dediğinizi duyar gibiyim. Lig bu. Bakalım bu ligden çıkartacak mı bizi Fitch? Fitch'ten iyi bir haber tabii borsaya yarar. Pazartesiye moral motivasyon olur. Tüm haberlerin takibindeyim efendim. Siz de takipte misiniz? Takipte değilseniz abone olmayanlar lütfen abone olun. Şimdiden teşekkürler. İyi haberlere, bol kazançlara, sağlıkla, varlıkla.